Hangi gezegen olursa olsun, hangi galaksi olursa olsun, hep hayranlık içinde bakıyorlar. Kimileri diz çöküp yakarıyor. Kimileri ise duvarların, kulelerin ardına saklanıyor. Ama en iyi yaptıkları şey merhamet dilenmek. O kadar tatlılar ki.
Yıldızların hakimi Aurelion Sol. Gecenin karanlığında ortaya çıkan kuyruklu yıldızlar genelde ani bir değişikliğin veya huzursuzluğun habercisi olarak yorumlanır. Bu alevli alametlerin kehanetleriyle yeni imparatorluklar yükselir, eski kültürler yıkılır ve hatta yıldızların kendileri bile göklerden kaybolur. Asıl gerçekse belki de tüm bunlardan daha vahimdir. Aurelion Sol olarak bilinen ilah daha Runeterra'daki fani ırklar ortaya çıkmadan önce bile kadim bir varlıktı. Varoluşun ilk nefesiyle birlikte doğan Aurelion Sol ve ona benzeyen varlıklar ilahi alemin devasa hiçliğinde dolaşıyor, bu uçsuz bucaksız boşluğu parıldayan ışıklarına tanık olanlara neşe ve mutluluk getirecek mucizelerle doldurmak istiyordu. Aurelion Sol yolculuğu esnasında nadiren kendisine denk varlıklarla karşılaşırdı. Ebedi suretler hissiz ve kayıtsız şeylerdi. Varoluşa pek bir katkıda bulunmaz, sadece yaratılışın doğasına dair ben merkezci felsefeler türetmekle uğraşırlardı. Fakat bir gün Aurelion, çağlar öncesinde hayat verdiği önemsiz bir güneşin ışığının altında yatan bir şey keşfetti. Bir dünya, yeni alemler. Bunu kimin neden oluşturduğunu bilmiyordu ama bu gezegenin kendi eseri olmadığından emindi. Bu dünyaya sıra dışı şekilde ilgi duyan suretler, onun buraya yaklaşmasını diledi. Burada hayat, sihir ve kendilerinden daha yüce bir varlığın rehberliği için yalvaran genç medeniyetler vardı. Muhteşem haşmetinin etkisi altında kalan bu yeni kitleyle koltukları kabaran Aurelion Sol, onların kendisine duyduğu hayranlığın tadını çıkarmak için yıldızlardan gelen büyük ve acımasız bir ejderha olarak dünyaya indi. Targon adlı önemsiz topraklarda yaşayan ufak insanlar Aurelion Sol'ü güneşin bahşettiği altın ışık olarak adlandırdı ve suretler bu kişiye Ejderha için uygun bir adak sunmalarını emretti. Faniler bölgedeki en yüksek dağın doruğuna tırmandı. Ona sihirden özenle ve kurnazca yapılmış ve üstüne semavi alemin esrarengiz motifleri kazınmış ihtişamlı bir taç sundular. Aurelion Sol taç alnına değer değmez bunun bir hediye olmadığını anladı. Lanetli şey öyle bir kuvvetle Aurelion Sol'ün başında perçinlendi ki ejderhanın gücü bile onu hareket ettirmeye yetmedi. Aurelion Sol, güneş ve onun oluşumuna dair sahip olduğu tüm bilgilerin kendisine kıyasla çok daha düşük zekalı varlıklarca çalındığını ve irdelendiğini hissedebiliyordu. Daha da kötüsü tacın gücü onu göklere geri fırlatarak bir daha o dünyaya yaklaşmasını engellemişti. Ejderha çaresizce Targon'un sahtekar suretlerinin fanilere devasa ve parıldayan bir kurs inşa ettirişini izledi. Bu yapıyı kullanan insanlar bilinmeyen ve bir gün gerçekleşeceğine inanılan bir çatışmada kullanılacak ölümsüz ilah savaşçılar yetiştirmek için onun semavi gücünden faydalandı. Şaşkına dönen Aurelion Sol bakılmayan ve ilgi gösterilmeyen diğer yıldızların gök kubbeden bir bir kaybolduğunu görebiliyordu. Tacın kontrolünü kırmak için çabalayıp duruyordu. Onların ışığını bu evrene bahşeden kişi oydu. Neden şimdi suretler ve onların alçak piyonlarının tutsağı olmalıydı? Güneş kursu başarısız olduğunda mutluluk içinde kükredi. Ama çok geçmeden ondan çok daha güçlü ikinci bir kurs inşa edildi. Sonunda kaderine boyun eğdi. İlah savaşçıların önce rakiplerini, sonra saf karanlıktan doğan yaratıkları ve sonunda birbirini öldürmesini izledi. Daha sonra dünya, yıldız ejderi gözünü açıp kapayıncaya dek gerçekleşen sihir felaketleriyle sarsıldı ve Aurelion Sol sonunda Targon'un ve nefret ettiği suretlerin savunmasız kaldığını anladı. Dikkatle dünyanın etrafında döndü ve onu sürgün eden sihrin zayıfladığını fark etti. Tacından her biri gökleri bir kuyruklu yıldız misali aydınlatan altın parçacıklar dökülmeye başladı. Özgürlük ve intikam hayalleri tarafından baştan çıkarılan Aurelion Sol artık Runeterra'yı ebedi öfkesiyle yakıp yıkmak istiyor. Bu dünya kozmik dengenin bir kez daha onun lehine döneceği yer olacak. Ardından yıldızların hakiminin gücünü çalmaya cüret edenleri nasıl bir sonun beklediğini tüm evren görecek.